Merhaba teknodiot izleyenleri, ben Buğra. Bu videomuzun konuğu XPG Precog S oyuncu kulaklığı. Ortalama bir haftadır kullanıyorum ve artılarıyla eksileriyle bu videoyla birlikte yakından bakmış olacağız. Yeni bir kulaklık olduğu için birçok kullanıcının da merak ettiği ürünlerden bir tanesi. Bu arada halen kanalımıza abone değilsiniz, aşağıdan hemen abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla lafı uzatmadan videoya geçelim. Öncelikle kutu içeriğine yakından bakalım. XPG Precog S oyuncu kulaklığımız çıkarken 3.5 mm'lik Y ses kablosu dönüştürücüsü çıkıyor. Şimdi deneyimlerimden bahsedeceğim ama ondan öncesinde biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. XPG Precog oyuncu kulaklığı 50 mm'lik ses sürücüleriyle birlikte geliyor. Bu arada 50 mm dediğim zaman birçok yorum geliyor başka kulaklık videolarında. Samsunlu musun, Samsunlu musun? Evet, Samsunluyum. Buradan da bunu açıklayayım çünkü <laughs> sayıyı söylerken uzatıyorum farkında olmadan. Ben de YouTube'la birlikte öğrenmiş oldum açıkçası. Farkına vararak yaptığım bir durum değil. Bunu da <laughs> buradan belirtmiş olayım. Frekans değerlerine baktığımız zaman 20 ila 20.000 Hz'lik bir frekans aralığına sahip. Sürücü hassasiyet değerleri de 101 desibel. Kulaklığın sol kısmında sabit bir şekilde gelen mikrofonumuz da bulunuyor. Bu mikrofonun detayları ise şu şekilde. Frekans aralığımız 100 ila 8000 Hz aralığında. Mikrofon çok yönlü mikrofon, yani Omni olarak isimlendirilen bir mikrofon türüyle birlikte geliyor. Çıkış empedansı ise maksimum 2.2. Precog S kulaklığının boyutlarına baktığımız zaman ise 210 mm uzunluğa, 186 mm de genişliğe ev sahipliği yapıyor. Ek olarak kulaklığımızın ağırlığı tam 300 gram olduğunu belirtebilirim. Bizim elimizde Precog S modelinin siyah rengi bulunduğunu görüyoruz. Birçok farklı rengi de bulunuyor. Bunlar beyaz, pembe ve XPG Mera tasarımı olarak isimlendirilen mercan kırmızısı ve siyah rengin bir arada buluştuğu güzel bir tasarıma ev sahipliği yapıyor. Tasarım demişken şimdi de tasarımına bir göz atalım. Kafa bandının hemen üst kısmında XPG logosu konumlandırılmış. Kulaklıkta herhangi bir RGB aydınlatma vesaire yok. Sade bir kulaklık. Kulaklığın sağ ve sol taraflarında da XPG logosu konumlandırılmış. Sağ ve sol kısımlar tamamen döner başlıkta geliyor. Bu da birçok kullanıcının kafa yapısına daha iyi uyum sağlaması için güzel bir detay. Çünkü siz kafanıza, kulağınıza kulaklığı taktığınız an o döner başlıklar sayesinde kafanızın yapısına göre bir şekil alıyor ve tamamen uzun kullanımlarda kullanabiliyorsunuz. Sürücülerin bulunduğu kısımlarda bu şekilde bir esneklik payına sahip. Kulak petlerine baktığımız zaman ise burada suni deri yerine kumaş kullanılmış. Terletmez bir kumaş olduğunu altını çizebilirim. Uzun süreler bu kulaklıkla kurgu yaptım, oyun oynadım, terletme gibi durum yaşamadım açıkçası. Konforlu bir kulak pedine sahip. Aynı kumaş yapısı kafa bandının üst kısmında da yer alıyor gördüğünüz gibi. Bu esneklik payını sağlayan kısım aslında yine aynı şekilde kumaş yapıya sahip. Diğer kulaklıklara Nazaran ayarlanabilir menteşeler bulunmuyor. Yani kulaklarınıza taktığınız zaman şu kısımlarda ayarlama alanları bulunur yükseklik ayarı için. Ama burada daha çok esneklik kullanılarak o ergonomi sağlanmış açıkçası. Sol kulaklığın arka tarafında ses tekerleğimiz bulunuyor. Burada artı eksi ses ayarlarını yapabiliyorsunuz. Ek olarak biraz daha altına baktığımız zaman mikrofona daha yakın olan kısımda mikrofonu açıp kapatmak için bir tik tuşumuz bulunuyor. Mikrofonda herhangi bir aydınlatma olmadığı için siz mikrofonu kullanacağınız zaman bu kısma tekrardan bakın, belki unutabilirsiniz. Test süreçlerimde açıkçası kutu içerisinden çıkan dönüştürücü ile birlikte kullandım. Hem kulaklık ve mikrofonu ayırdığı için bu şekilde kullandığımı belirtebilirim. Tek jack'la da kullanabiliyorsunuz. Oyun performansı olsun, ses performansı olsun ben çok keyif aldım. Özellikle bu kulaklık bir oyuncu kulaklığı ancak 8D müzikleri de dinleyebildim. 8D dediğimiz müzikler de kafanızın içinde dönen, duran bir <laughs> müzik ve bununla birlikte gerçekten performansını anlamış oldum. Normal müziklerde dinledim, oyun da oynadım. O performanslardan memnun kaldığımı söyleyebilirim. Şimdi gelin bu 50 mm'lik ses sürücüleri nasıl bir performans sunuyor? Özellikle müzik konusunda. O zaman sürücü ses performansına yakından bakalım.
You always make a fuss. Okay, I'm patient. Don't test my patience. I'm trying to pace it. You kept me waiting. I try to pray for you. I try to pray for you. Try to pace it. You kept me waiting. I try to pray for you. Okay, I'm pacing. It cannot wait 'cause you test my patience. I try to pray for you.
Ses performansında az çok anlamışsınızdır umarım. Tabii ki elimizdeki imkanlar doğrultusunda bu şekilde bir test gerçekleştirdik sizler için. Müzik testini bir kenara bırakalım ve şimdi oyun testine geçelim. Yakın mikrofonumu kulaklığın sürücülerine en yakın konuma konumlandıracağım. Fikir edinmesi açısından sizler için bir test gerçekleştireceğiz. O zaman şimdi gelin oyun testine geçelim. Evet, şimdi masamıza geldik. Oyun performansına bakacağız. Oyun testine de yakından bakmış olduk bu şekilde. Ben oyun oynarken özellikle FPS türü bir oyun oynadım. FPS türü oynamamın sebebi de daha çok ses kasmak içindi. Bu kulaklıkta 7.1 ses teknolojisi bulunmuyor. Kulaklığın jack'la birlikte çalıştığını görenler zaten bunu anlamıştır. Ancak XPG'nin mekansal 3D ses özelliği klasik 7.1 ile aslında bir farkı yok baktığımız zaman. Oynadım, test ettim bu süreç içerisinde ve herhangi bir soruna da karşılaşmadım.
Özellikle FPS oyunlarında gayet akıcı bir şekilde ses kasabiliyorsunuz. Bunun haricinde mekansal 3D ses özelliği oldukça iyi çalıştığını belirtebilirim. XPG Precog S modelinde mikrofonumuz bulunuyor. Bu mikrofon esnek yapıda, herhangi bir şekilde çıkarılıp takılabilen bir mikrofon değil. Sabit konumlandırılmış şekilde kutudan çıkıyor. Bu kulaklığın mesafesi de oldukça iyi. Bakın şu anda gayet ağız hizamda ve net bir şekilde mikrofona konuşabiliyorum. Yani yapısal olarak uygun bir konuma ev sahipliği yapıyor. Elbette tabii takılıp çıkarılsa daha iyi olabilirmiş ama bu tür özellikler eklendikçe fiyat da otomatikman artmış oluyor. Herhangi bir sorun olmuyor çünkü esnek yapılı olduğu için arkaya atabilirsiniz. Bu şekilde de kullanılabilir. Mikrofon dedik. Şimdi de gelin mikrofonun ses performansına yakından bakalım. Bilgisayar üzerinden kayıt alacağız ve sizler bakalım beğenecek misiniz? Yorumlarda da belirtebilirsiniz mikrofon performansını ve sürücü performanslarını. Şimdi gelin mikrofon ses performansına yakından bakalım.
Evet, XPG Precog S oyuncu kulaklığını bilgisayarımıza bağladık ve Windows 11'in kendi ses kaydedicisi programı üzerinden bu ses kaydını aldığımı da belirtebilirim. Şu anda dinlediğiniz gibi bir mikrofon performansı sunuyor karşı tarafa. Ben de sizlerle birlikte ilk defa mikrofonu da bu şekilde test etmiş olacağım. Yorumlarda da kendi düşüncelerinizi belirtebilirsiniz mikrofon hakkında iyi mi kötü mü şeklinde. XPG Precog S oyuncu kulaklığının mikrofon kalitesi de bu şekilde.
Evet, son olarak değerlendirmek gerekirse ben bir hafta kadar bu kulaklığı kullandım aktif olarak. 7.1'i aratmadı açıkçası. Mekansal 3D ses özelliği gayet iyi bir seviyede çalışıyor. Oyunlarda da sizi pişman etmeyecektir. Bunun haricinde kulaklığı taktığınız zaman fark etmişsinizdir belki, kulak petleri tamamen yuvarlak değil. Zaten kulaklığın yapısı da o şekilde. Buradaki alan biraz daha dikine tasarıma sahip. Bazı kullanıcıların kulak yapısı burada biraz sorun yaratabilir. Ben de ilk başta bir garipsedim çünkü kulağıma taktığım zaman sanki yanlardan sıkıştırıyormuş gibi geldi. Esnek yapının olmasıyla birlikte doğru yolu buluyorsunuz açıkçası. Bu sorunu hallettikten sonra şöyle bir şeyle de karşılaştım. Örneğin siz 1-2 saat oyun oynuyorsunuz, arkadaşınızla konuşuyorsunuz, Discord'da toplantıya giriyorsunuz vesaire. İlk başlarda özellikle kulaklığı kutudan çıkarttım denemek için taktığım zaman bir basınç hissiyatı yaşattı açıkçası. Ama sonrasında belki de alıştım. Ondan dolayı da çok garipsemedim. Kulaklığı taktığınız zaman ne kadar az da olsa hafif bir basınç olabiliyor kafanıza. Videonun ortasında da dediğim gibi bu kulak petleri herhangi bir sorun yaratmıyor. Yani bunun altını çizeyim, kulak petlerinden oluşan bir sorun değil. Bu kulaklığın basıncıyla alakalı. Suni deriye nazaran kumaş petler gerçekten benim çok hoşuma giden detaylardan bir tanesi bu kulaklıkta. Gayet konforlu bir kullanım deneyimi sunuyor açıkçası. Ama dediğim gibi kafanıza belli bir süre sonra basınç yapabilir. O basınç da öyle bunaltacak, kulaklığı çıkartıp atılacak seviyede değil. Genel olarak kulaklığı beğendiğimi belirtebilirim. Konforlu bir kulaklık dediğim gibi. Açıklama kısmında ürünle ilgili bütün detaylara ulaşabilirsiniz. XPG Precog S oyuncu kulaklığına bu video ile birlikte göz attık. Hemen sağ tarafta bulunan iki videomuza göz atabilirsiniz. Ortadan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.